Arkadaşlar bugün internette yepyeni bir yarışma bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Evet abi, bugün kar yağdı ve yanımda babam var. Çok heyecanlıyım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün kar yağdığı için
Sonunda beklediğimiz kar yağdı ve Ediz'le güzel bir video yapmaya karar verdik.
kar yağdığı için size video yapalım dedik. Arkadaşlar evet. Şimdi şişelerimiz var. Kar topuyla şişe vurmaca yapacağız ve şişelerimiz de burada duvara asılı şişeler.
Şöyle şişelerimizi astık. İçlerinde bunda yıldız var. Her birinde farklı puan var.
Evet. Bu arada arkadaşlar
Kar topu atıp şişeleri düşürmeyi planlıyoruz.
yıldızı eğer vurursak hem 10 puan alacağız hem de tekrardan vurma hakkı kazanacağız. Evet.
Kar topu hazırladık. Onları da gösterelim.
Evet. Kar topu tepesi.
Şurada kar toplarımız var.
Evet. Tam olarak şuradan üçer üç.
Kaçar kaçar atalım? Üçer tane atış yapıyoruz. İlk sen başla.
Bak, ilk ben atıyorum.
Ben eldivenlerimi giyeyim.
Arkadaşlar kar topları o kadar sıkı ki. Bugünkü kar çok güzel. Bakın.
Evet, kar çok güzel kar topu oluyor.
Şöyle sıkıyorsunuz. O kadar sert oluyor ki bakın. Şu an. Bu arada o göstermek için. Tamam.
Evet, ilk 3 atışını alalım Ediz. Güzel.
Hepsine çarptı ama.
Ne kadar sert atarsan düşürme ihtimalin o kadar yüksek olur.
Evet.
Sert atmaya çalış. Evet, Ediz vuruyor ama düşüremiyor.
Vuramıyorum.
Yapıştır kanka. Evet, sıra bana geldi.
Ama sen daha güçlü.
Geç tarafa.
Ben bunu çıkaracağım. Bugün kar yağmıyor.
Evet.
Daha istemiyorum.
Ben şuradan atayım.
Oha.
Oo, yapıştırdım ama düşmedi.
Çıkmıyor.
Aynısına yine atıyorum. Ediz bu bayağı bir zorlayacak bizi bence.
Aynen. Çok zorlar.
İşte bir tane düşürdüm.
Ya abi adam düşürdü bala bak.
Hemen bakıyoruz. Neymiş? 7 puan.
Yedi tamam aslında.
7 puanı kapıyorum. Şöyle gösterelim. 7.
7. 5.
Ediz sen biraz daha yaklaş istersen.
2.
Çünkü sana göre bayağı zorlu. Üçüncü atışını yapıyor Ediz.
Bu mu bu mu bu mu bu.
Oo, Ediz de düşürdü. Getir göster.
5.
5 mi?
Babam yedi. Ben 5'im.
Evet, Ediz 5 düşürdü. Oraya koy düşeni. Hava bu arada efsane güzel.
Evet. Hava cidden hem güneş hem karlı.
Ediz 9'u atıyorum ve düşürdüm. Kanka ikinciyi de atayım.
Oo.
Oo.
Oha! Şişenin kapağı kırıldı.
9 ve 5.
Kaçtım ben demin?
9 ve sen demin 7 idin.
7 idim.
9 ve 5 14 eder, 21'sin. Vay be.
21 oldum. Şu 9.
Adam 21 oldu.
Ediz, ben bundan sonra birer tane atayım. Çok güçlü oldum.
Evet.
Bu da 5.
Şimdi ben atıyorum.
21.
Ben buradan atıyorum.
Ben bir tane atayım.
Nereye?
Ediz sallıyor ama boşa sallıyor. Bu oyun çabuk bitecek Ediz. Şişeleri bitirdim. Ediz'den güzel bir atış. Ama güçsüz bir atış.
Ama
Büyük toplardan atsana oğlum.
abi ne yapayım?
Küçük top atıyorsun.
<laughs> Büyük var.
Büyük top at. Yapıştır. Ediz yapıştırıyor ve boşa.
Aa!
Hadi Ediz, sıra bende, gel.
Hocam.
Gel gel gel.
Abi buraya taş koydum. Ah!
Evet. Ben atışımı yapıyorum. Ediz sen bu arada hazırlan. Ben bir atış yapacağım çünkü.
Kazaklarımda.
Oo! Düşüremedim. Hadi. Ediz'de sıra arkadaşlar tekrar. Hadi canlan Ediz, canlan.
Abi biri buraya taş koymuş ya hocam.
Evet. Çok yaklaşma. Orası iyi. Ediz vurdu ama düşüremedi.
Çok fena vuruyor. Bir de o yıldız ha gördüm.
Ediz vurdu ama düşüremedi. İkinciyi de düşüremedi. Çok zayıf atıyorsun ya. Ya büyük top seç, yapıştır.
Ama işte atamıyorum.
Evet, Ediz başarısız.
Abi ama bu ikiye bölündü. Of. Abi ikiye bölündü ya. Şansıma bak.
Ben anlamam ikiye bölündüm, ikiye bölündüm.
Şu yıldızı bir vursam.
Evet. Atışımı yapıyorum. Bak şurada tam karşıma 9 var. 9'a atıyorum. Atıyorum kanka.
Ama iki tane dokuz.
Bak şu. Tam şu işte. Ah be.
Sen biliyorsun ya, o dörtmüş.
Hadi Ediz'de sıra.
O dörtmüş.
Sıra Ediz'de arkadaşlar. Ama bu sefer Ediz'i yeneceğim gibi gözüküyor ya. Çünkü ben 21'im, Ediz 7.
7. Tamam 5. 5.
Ediz 5, ben 21'im. Vuruyorsun ama düşüremiyorsun kanka.
Abi ama ne oluyor, ben daha güçlü vuramıyorum.
Hadi oğlum yapıştır. İşte bu be. Bir at.
Ve yıldız.
Yıldız mı?
Hı hı.
Ediz 10 kazanıyor. 15 oldu. Bir atış daha ekstradan aldı.
Ama bir atışsa 3 atış.
Bir atışım vardı. İki atış yapacaksın. İki atış yapacaksın.
Heh. Evet, iki atış yapacağım.
Ediz 15 oldu. İki atış daha hakkı var.
Şu onu da vurursam balından yenmez.
Evet, çok yaklaşıyorsun. O kadar yaklaşma. Ediz'in son hakkı. Onu da attı. Vurdu ama düşüremedi.
Bundan sonra senin attıklarını atacağım çünkü sen gevşetiyorsun.
Şöyle biraz yaklaştıralım.
Şimdi bakın arkadaşlar nasıl düşürülüyormuş. Görün bak.
Ve
Şu üstteki var ya, üçgenin üstündeki.
Hani.
Üçgenin üstündeki. Yani şu 4. Bak şimdi 4'e atıyorum.
Hı.
Bu arada kartopu da dev gibi.
Doğru bir
Dev gibi kartopu. Ediz çık, seni vururum valla. İşte bu be. Bak dediğimi vurdum kanka. Kaçtım ben?
21'den
4 daha.
25.
25 oldum. Sen?
Ben hala 15'im.
Ediz 15.
10 puan fark attı adamdan.
Ediz atışını yapıyor. Vurdu ama yine düşüremedi. 2 atış daha hakkı var. İkincisi de karavana.
<laughs>
Bak kameranın üstünden atacağım ben. Sen at. Üçüncü de karavana. Çık oradan, atıyorum ben. Çık. Oo. Hadi devam et, devam et, devam et. Arkadaşlar Ediz yerlere yatıp yuvarlanıyor. Olmuyor diye. Ediz böyle yenilgiyi hiç sevmez. Vuruyor ama düşüremiyor. Çünkü güçsüz atıyor. Evet. Kötü atışlar izliyorsunuz Ediz'den.
Ya.
Ediz bak minicik atacağım bu sefer. Hadi at onu da sıra bana geçsin.
Atamıyorum.
Hadi. 4 tane şişe kaldı. Evet, Ediz yoruldu. Çok kötü atıyor yorulduğu için. Ediz kalk lan. Çok uzaktasın. Hadi iki atışın daha var. Yaklaş biraz. Heh. Hadi bir atış daha.
Lan ne olmuş var ya.
Hep küçüğü atıyorsun değil mi sen var ya. Hep 10 puana atıyorsun. İşte vurdu ve düşüremedi. Dur kanka onu ben düşüreyim dur. Sıra bende. Of be, kenarına geldi.
Baba ama ben daha nasıl güçlü atayım? Ters takla attı havada ya.
Vallahi vurdun kanka yani, haklısın. Vurdun ama düşmedi. Şöyle yaklaştıralım.
Lan.
Evet görüyorsunuz 4 tane şişe kaldı. Ediz bombalıyor ama düşüremiyor. Vuruyor ama düşüremiyor.
Abi bu ne?
İki hakkın daha var Ediz, hadi.
Sinir oldum.
Yapıştır kanka. Hadi bir tane daha.
Abi nereye gidiyorsun kanka?
Acele etme, acele etme. Nişan al. Yapıştır. Yapıştırdı, gene düşüremedi. Çık oradan.
Ama
Çık oradan. Uf! Bombaladım kanka.
Hayır.
Oku.
6.
6 daha.
Oo, adam 31 oldu.
31'im ben. Ediz 15. Ediz 15. Hadi kanka.
Kesin kaybettim. Zaten buradakilerin toplamı etmiyor. Ve kazananımız babam.
Pes mi ediyorsun?
Hayır, hepsini toplasam da babasını geçemiyorum.
Hadi yapıştır. Olsun, zevkine yapıştır. Ediz'den kötü atışlar izliyorsunuz. Bombalayamıyor ya benim gibi. Evet. İşte. <laughs> İşte Ediz'i görüyorsunuz. Yenilince Ediz böyle işte bakın. <laughs>
<laughs>
Oğlum ne oldu?
<laughs>
<laughs> Kanka.
Arkadaşlar.
Videonun
Yardım edin.
bitiş anonsunu yapacağım mı, atalım mı?
Az.
Atayım mı?
<laughs>
Tamam.
Abi gülmekten konuşamıyorum.
Şöyle yaklaştıralım. Şöyle. Şişeleri de bombalayayım. Geliyor kanka, hazır mısın?
Gelsin.
Of.
Lan buradan atamam.
Hadi senin 3 atış hakkın var. Hadi kanka. Nereye atıyorsun oğlum? Şişe yok ki orada.
Lan ne demek?
Ha düşürdün mü? Oo göster.
10. 10.
10. Ediz 25 oldu. Ben 31. Oğlum çok bir fark kalmadı aslında aramızda.
Lan hepsini ben vursam eşit. Hepsini ben vursam eşit.
Hadi. Hadi bende sıra.
Hayır ben bir tane attım daha.
Ha iki tane daha atacaksın hadi.
Eğer ikisini de vurursam eşit.
Burada kar topları gel. Evet devam ediyoruz. İki şişe kaldı. Ediz ikisini de vurması lazım. Eşit olabilmesi için. Oo Ediz ikinciyi de vurdu. Kaç oldu kanka?
Bu ne? 3.
18 oldu Ediz.
27 oldu.
Ha?
27.
Ha 27 oldu Ediz.
27 oldum. Sen 31'sin.
Öbürü kaç?
Orada bir tane de 8 var.
8 var. Oo Ediz onu vurursa geçiyor. Hadi bir hakkın daha var. 2 yaptı. Bir hakkın daha var. Şuradan alsana.
Güzel oldu.
Al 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 sana dev gibi şey.
Babamın
Hadi bende sıra. Çık oradan.
sen yaptın diye oldu.
Vurdum ama düşmedi be. Şansa bak.
Güzel şey, şans oldu bana.
Sıra Ediz'de. Oğlum Ediz yenildin dedik ama herhalde yeneceğim beni gene. Of be. Ediz düşürdü.
Bir 8 daha.
Ediz 8'de düşürdü. Bakayım göster.
Babam benim hesapladığım eşit oluyordu.
Yok yanlış hesaplamışsın. Bu 8.
8.
Kaçtın sen?
25'ti.
25'tin 8 daha 33'e 31. Ediz bu videonun da bu yarışmanın da kazanan oluyor. Gel şöyle videoyu bitirelim.
Evet.
Birazcık kartopu oynayalım sonra.
Evet.
Çok güzel kar var, güneş var. Efsane.
Ve kaybedene ceza.
Hadi bitir şu videoyu.
Kaybedene ceza.
Şuraya geç, karşıya geç, videoyu bitir.
Sen karşıya geç.
Geç geç karşıya geç.
Karşıya geç. Cezanı yiyeceksin.
Karşıya geç.
<laughs> Cezanı yiyeceksin.
Hayır hayır. Şuradan videoyu bitir oğlum, hadi videoyu bitir. Ediz videoyu bitiriyor.
Ya dur. <laughs>
Oh lan. <laughs> Kamerayı vurmayaydın iyiydi.
Lan. Neyse.
Dur.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.